Merhaba arkadaşlar, Sanctum of Domination'ın 8. boss'u olan Fatescribe Roh-Kalo incelememize hoş geldiniz. Boss 3 fazdan oluşmaktadır. Invoke Destiny skillini alan tank raid'den çıkarak 8 saniye sonra dibinde Shade çıkaracaktır. Bu Shade tanka ulaşmadan CC yapılarak kesilmelidir. Tanklar değiştikten sonra boss yeni hedefe Diviner's Probe vuracaktır. Invoke sonrasında tanklar yine değişerek bu skill'i durdurmalıdır. Fated Conjunctions konik bir alanı karartarak vuruş yapar. O alanda ve onun tam zıt alanında asla kalmayın. Call of Eternity rastgele oyunculara geniş bir alan atar. Bunları alanlar dışarı uzaklaşarak kimseyi bu alana maruz bırakmamalıdır. Twist Fate rastgele bir oyuncuya hasar verir. Healer arkadaşlar dikkat etmelidir. Boss %70 ve %40 cana ulaştığında ikinci faz başlar. Combat zeminde bulunan daireler karışık bir şekilde dönmeye ve üzerindeki marklardan ışıklar çıkmaya başlar. Yanan marklar bulunduğu çemberde hedef alanı göstermektedir. Markların içine girerek saat yönünde ya da tersinde dönen çemberleri ilerletip hedefe ulaşmasını sağlamalısınız. Eğer çemberleri hedefine 40 saniye içerisinde ulaştıramazsanız Darkest Destiny cast edilir ve direkt wipe olur. Fate Spawn, Monstrosity add'leri çember dışında safe bir alanda interrupt edilerek kesilmesi uygun olacaktır. Fate Fragment, combat alanında gezinen orblardır. Değmemenizi öneririm. Üçüncü fazda marklı çemberler devam edecektir. Fakat tamamlamak için artık 30 saniyemiz olacaktır. Birinci faz ve ikinci fazdaki tüm mekanikler üçüncü fazda olacaktır. Bu alanda çok dikkatli bir şekilde oynamak ve olası ekstra hasarlara maruz kalmamalıyız. Heroic zorluk seviyesindeki değişiklik şu şekildedir. Call of Eternity sonrasında alana siyah bir Echo of Eternity orb'u bırakacaksınız. Orb'a temas ederseniz 20 yardlık alana 33k Shadow hasar vuracaksınız. Bunu yapmamak için alanları combat alanının dışarısına bırakmalı ve onlara değmemelisiniz.
Videolarındaki katkılarından dolayı Hazel'a çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.